Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde ruhsal, spiritüel konulardan bahsediyoruz. Paranormal, doğaüstü konuları anlatıyoruz. Metafizikten konuşuyoruz. Ve tabii ki UFO'lardan, uzaylılardan, uzaylılar tarafından kaçırılma deneyimlerinden bahsediyoruz. Sizler yaşadığınız olayları bana ulaştırıyorsunuz ve ben de kanalımda onları okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. Bu arada tabii ki en önemli kuralımız isimlerinizi gizli tutuyorum. Yani burada sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli tutuluyor. Bugün paylaşacağım olay bir hanımefendiden geldi ve benim de ilgi alanıma giren Göbeklitepe hakkında. Ben belki duymuşsunuzdur, Göbeklitepe'ye pek çok araştırma gezileri yaptım ve bu gezilerden elde ettiğim sonuçlarla da bazı televizyon programlarına katıldım. Orada anlattığım bir konu var ki işte bugün sizinle paylaşacağım hanımefendinin yaşamını değiştirmiş. Yani Göbeklitepe zaten mistik bir yer, zaten hala sırları tam olarak çözülememiş bir yer ama öyle bir mucizesi var ki pek çok insanın hayatını tamamen hem de olumlu şekilde değiştirme gücüne sahip. Ve bu hanımefendi diyor ki, ben diyor sizin Göbeklitepe ile ilgili yaptığınız programları gördüm. Hem oradan etkilendim hem de kendi hayatımda bazı değişiklikler oldu. O nedenle size yazmaya karar verdim. Kısaca bahsetmek gerekirse, bugün Göbeklitepe'ye gittiğiniz zaman bir ziyaret alanı var biliyorsunuz. Onun hemen yanında yüksek, pek de fazla yüksek sayılmayan küçük bir tepe var. Ve ünlü bir dilek ağacı var orada. Deniyor ki Göbeklitepe kalıntıları henüz ortaya çıkmadan çok daha önce, belki yüzlerce yıl önce, belki binlerce yıl önce o tepe zaten biliniyordu. Ve tepenin asıl adı Derde Deva olan Tepe. Derde Deva olan Tepe. Ve anne olmak isteyen ama çocuk sahibi olamayan hanımlar oraya gidiyorlar, dua ediyorlar, dilek tutuyorlar ve bir adak bırakıyorlar ağaca. Ve bir süre sonra da gerçekten bekledikleri çocuklarına kavuşuyorlar. Bu bilinen bir durum. Yerel halk bunu biliyor. O nedenle tepenin bir özelliği var. Bir mistik, bir mucizevi durumu var. Ve bugün de hala gittiğiniz zaman ağaç yerinde duruyor. İşte zaman zaman üzerine adak amacıyla bir takım kurdelelerin bağlandığını görebilirsiniz.
Zaten doğanın enerjisini Göbeklitepe'ye adım attığınız andan itibaren çok güçlü ve çok saf, yumuşak bir şekilde hissediyorsunuz. Göbeklitepe tamamıyla mistik bir coğrafya. Ve yine bu ağaçla ve yine bu anne olma mucizesiyle bağlantılı bir mesele daha var. Bugüne kadar Göbeklitepe kazılarından ortaya çıkartılan ve şimdi de Şanlıurfa Müzesi'nde görebileceğiniz heykeller, kabartmalar, insan tasvirleri, küçük ya da büyük büstlerin hepsi sadece erkekleri gösteriyor. Hep erkeklerle ilgili heykeller yapılmış, büstler yapılmış ki zaten bunların da en ünlüsü dünyada insan boyunda yapılmış olan ilk heykel Urfa adamı. Aslında Şanlıurfa merkezde bulundu ama yine aynı kültüre ait. Dünyada insan boyutlarında yapılmış olan ilk heykel. Bir erkeği gösteriyor. Kısacası Göbeklitepe kazılarından bugüne kadar anne figürüne, ana tanrıça figürüne ya da kadın figürüne ait hiçbir eser bulunamadı. Ve hatta benim bir teorim var. Ben dedim ki demek ki bu oluşum sadece erkekler için yapılmıştı. Kadınlar kabul edilmiyordu buraya. Belki kendi aralarında bir kardeşlik cemiyetiydi. Aslında yine Şanlıurfa Müzesi'nde bugün görebileceğiniz sergilenen tek bir eser, tek bir arkeolojik tarihi eser var. Sadece orada kadın figürünü görüyoruz. Bu da doğum yapan anne, doğum yapan ana tanrıça olarak ifade ediliyor. Hakikaten doğum yapan bir kadını gösteriyor. Ama yine dikkatli incelediğimizde bu eserin Göbeklitepe'de bulunan diğer heykellerle, büstlerle aynı döneme veya aynı sanat tarzına, aynı kültüre ait olmadığını düşünüyoruz. Çünkü aralarında farklar var. Ve ayrıca da bu taş levha sanki başka bir yerden kopmuş, daha büyük bir eserin bir parçasıymış gibi görünüyor. Müzeye gittiğinizde ziyaret etmenizde fayda var, görmenizde fayda var. Şimdi olay burada kalmıyor tabii. Göbeklitepe'de semboller çok önemli. Ve bu da sembollerden biri. Yaptığımız araştırmalarda şöyle bir sonuca ulaşıyoruz ki biz doğum yapan ana tanrıça figürünün birebir benzerini başka bir kültürde daha görüyoruz. O da Göbeklitepe'den ve Anadolu'dan bir hayli uzakta bulunan Avustralya'da.
Avustralya aborijen yerlileri, yani Avustralya'nın yerel halkları da tarih öncesi kaya duvarlarına veya tapınak duvarlarına çizdikleri resimlerde aynı şekilde doğum yapan tanrıçayı resmetmişler ve onu kutsal kabul etmişler. Nasıl oluyor da Anadolu'da, Göbeklitepe'de gördüğümüz bir eserin birebir benzeri, aynısı Avustralya'da da var. Aslında hem Avustralya hem de Yeni Zelanda yerlilerinin Göbeklitepe'deki diğer sembolleri de taşıdıklarını ve kutsal kabul ettiklerini biz araştırmalarımızda gördük. Ben de bunları bazı televizyon programlarında ayrıntılı anlattım. Şimdi gelelim ana tanrıça figürüne. Ana tanrıça figürü, yani şu anda Şanlıurfa Müzesi'nde bulunan, doğum yapan anneyi gösteren o kabartma levha, dilek ağacının çevresinde bulundu. Oraya nereden gelmişti? Kimler tarafından bırakıldı? Kimler tarafından gömüldü? Bunları bilmiyoruz. Fakat sanki derde deva olan mucize ağacının veya mucize tepenin bir işaretiydi. Ve o günden bugüne de hala binlerce yıldan beri çocuk sahibi olmak isteyen anneler, anne adayları gidiyorlar, tepeye bir adak bırakıyorlar, dua ediyorlar ve dilekleri gerçekleşiyor. Şimdi Göbeklitepe hakkında bu kısa bilgilendirmeden sonra bugün asıl sizinle paylaşacağım mesaja geçmek istiyorum. Hanımefendi diyor ki, merhaba Farah Hanım, kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. 1977 doğumlu, evli ve 1,5 yaşında bir çocuk annesiyim. Kamu kurumunda çalışıyorum. Üniversitedeki görevimden sonra başka bir kurumda görevime devam ediyorum. Videolarınızı izledim ve yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmak istedim. Evlendikten sonra defalarca hamile kalmama rağmen evladımı kucağıma alamadım. Her defasında düşükle sonuçlanan hamilelik süreçleri bedenimi ve ruh halimi yormuş, yıpratmıştı. O dönemlerde kız kardeşim işinden dolayı Urfa'ya taşındı. Tarihe ve arkeolojiye çok meraklı olduğum halde Göbeklitepe hakkında fazla bilgim yoktu. Bir dost sohbetinde Göbeklitepe hakkında konuşulanlar ilgimi çekti ve bir video izledim. Arazi sahibi orada bir ağaç olduğunu, oranın çocuğu olmayan yöredeki insanlar tarafından eskiden beri ziyaret edildiğini, adaklar adandığını söyledi. Kısa süre önce kız kardeşimle konuştuğumu, bana buradan bahsettiğini ve hadi Urfa'ya gel seni oraya götürelim dediğini hatırladım.
Kız kardeşim pek bu tarz inanışları olan biri değildir. İçimden durumum çok vahim olmalı bana böyle bir teklifte bulunduğuna göre diye geçirdim. O günün akşamı kız kardeşim beni aradı. Telefonda konuşurken kendisine bana bahsettiğin yeri bugün belgeselde izledim. Gerçekten de öyle bir yer varmış, çok ilginç dedim. Neden bahsettiğimi anlayamadığını, Göbeklitepe'deki o ağacın böyle bir özelliğinden haberi olmadığını, zaten Göbeklitepe'nin de şu an ziyaretçilere kapalı olduğunu söyledi. Biz bu konuşmayı yaptık, ben kesinlikle emindim, bunu kendisine de söyledim. Bu özelliğinden haberi olmadığını, bana böyle bir teklifte bulunmuş olmasının imkansız olduğunu, hatta aramızda böyle bir konuşmanın geçmediğini, büyük ihtimalle rüya gördün, gerçekten konuştuk sanıyorsun dedi. Aradan bir yıldan fazla zaman geçti. Kendisini ziyarete Urfa'ya gittim ve bu olayı anarak güldük. Hadi Göbeklitepe'ye gidelim dedik. Göbeklitepe'ye gittik ancak ziyarete kapalıydı. Gezmeden geri dönmek zorunda kaldık. Çok üzülmüştüm. Kardeşim her an oradan taşınabilirdi. Bir daha oraya gitmek nasip olur mu bilemiyordum. Aradan zaman geçti. Ben sağlıklı bir evlada sahip oldum. Kızım 9 aylıkken Göbeklitepe'yi tekrar ziyaret etmek şansına eriştim. Ama kızım küçük olduğu için onunla ilgileniyordum. Eşim bize yardımcı olduğu halde geziye odaklanamadım. İstediğim gibi inceleyemediğim için biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Dilek ağacının altına gittim. Çocuk sahibi olamayan iki arkadaşım için çok dua ettim ve kendim için de şükrettim. Çünkü artık benim bir evladım vardı. Şimdi acaba evladına kavuşması doğal sebeplerle, tıbbi sebeplerle mi gerçekleşti? Yoksa daha önce Göbeklitepe'yi ziyaret ettiğinde oradaki enerji onu hissetti ve bu dileğinin gerçekleşmesini mi sağladı? Göbeklitepe zaten mistik bir yer. Oraya gittiğiniz andan itibaren farklı bir atmosfer sizi sarıp sarmalıyor. Yani sıradan bir yerde olmadığınızı biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Göbeklitepe'yi ziyaret ettikten sonra rüyalarım değişti. Sanki farklı zaman dilimlerinde, farklı hayatlardaki beni görüyordum. Ve bu çok sıradan bir şey gibiydi. Bir akrabamızla otururken ona Göbeklitepe'yi ziyaret ettikten sonra rüyalarımın değiştiğini, sanki başka başka hayatlar içindeki kendimi gördüğümü söyledim. Güldü ve Atiye'den mi etkilendin acaba dedi. Atiye adlı televizyon dizisi varmış. Farah Hanım, benim hiç haberim yok. Çocuğum küçük olduğu için televizyon izleyemiyorum. Çok az boş zamanım kalıyor. Onda da dinlenmeyi ya da çocuğuma faydalı olacağını düşündüğüm gelişim kitapları okumayı tercih ediyorum. Rüyalar yaklaşık bir ay kadar sürdü.
Göbekli Tepe'yi tam ziyaret ettikten sonra ilginç rüyalar. Hem de kendisiyle ilgili ama belki geçmiş bir yaşama, belki paralel bir evrendeki hayatına yönelik anıların ön plana çıktığı rüyalar. Ben 1.75 boyunda kilo orantısı dengeli açık tenli bir kadınım. Rüyalarımda kendimi görmüyorum ama dış görünüşümle ilgili o enerjiyi hissediyorum. Tepeden bakıyorum ama kendime değil, o hayata bakıyorum. Kendi yüzümü ve bedenimi görmüyorum. Olduğumun enerjisini hissediyorum. Sadece çok uzun boylu olduğumu hissediyorum. Rüyaların birinde uzun boylu, ince yapılı genç bir kadınım. Evli olduğum adamsa Güney Amerikalı, kısa boylu, esmer, saçları ensesinde bir adam. Acaba neden bu adamla evlenmiş olabilirim diye düşünüyorum. O adamla evliliğimiz bir anlaşma gibi, öyle hissediyorum. Çok sevgiye dayalı bir evlilik değilmiş gibi. Ama adamın varlıklı ve iyi eğitimli olduğunu da hissediyorum. Şimdi rüyalarda bazen bize bilgiler veriliyor. Rüyanın yapısı gereği bu bilgilerin elimize yazılı bir kitap ya da defter olarak verilme imkanı yok. O nedenle sembollerle, işaretlerle kısa yoldan bazı şeyler anlatılmaya çalışılıyor. Bence burada da öyle olmuş. Tıpkı tarot kartlarındaki gibi. Tarot bir bilgi kitabıdır. Orada bir takım resimler, insanlar, semboller vardır ve her biri çözümlenmesi gereken bir şifredir aslında. Bir bilginin şifrelenmiş halidir. Rüyalar da öyle. Bugün hangi ülkenin veya hangi kültürün mitolojisine, geçmişine bakarsanız bakın, çok eski dönemlerde dünya dışından gelen iki ayrı ırktan bahseder. Biri ince uzun, beyaz tenli, Nordik görünümlü varlıklardır, ziyaretçilerdir. Diğeri de daha esmer tenli, belki daha kısa boylu, daha farklı bir ırktır. Ve biz zaten Güney Amerika uygarlıklarını incelediğimiz zaman, yani Aztek, Maya, İnka uygarlıklarını incelediğimiz zaman doğrudan doğruya kozmik bilgiye sahip olduklarını ve dünya dışından, uzaydan gelen bir takım varlıklar tarafından kendilerine bu bilginin verildiğini görüyoruz. Aztek, Maya, İnka uygarlıklarında çok derin hem kozmik hem de bir takım mistik bilgiler mevcut.
Ve yine her ülkenin mitolojisine baktığımız zaman bu iki grubun dünyada bir amaç için buluştuğunu, bir araya geldiğini görüyoruz. Nordik grup ve diğer daha koyu tenli grup. Aynı mitoloji Hititlerde de var. Hitit mitolojisi zaten böyle başlıyor ve iki tanrı var. Biri Teşup insan görünümünde, yani Nordik görünümde, diğeri de İlluyanka yeraltı tanrısı. Ve ikisi arasında bir mücadele var. İkisi arasında bir tür rekabet var. Benzer figürler, benzer mitolojiler birçok yerde tekrarlanıyor. Bence burada da kendisine sembollerle o bilgi verildi. Yani Nordik görünümlü bir kadınla Güney Amerikalı görünümlü bir adamın bir anlaşma doğrultusunda aynı mekanda bulunması. Evet, biz bunu aborijenlerde de görüyoruz, Zulu toplumunda da görüyoruz. Kuzey Afrika'nın Berberi dediğimiz ve hatta Tuareg adına sahip olan bazı medeniyetlerinde de görüyoruz, kültürlerinde de görüyoruz. Kendisine böyle bir bilgi verilmiş. Bir başka rüyamda da doğanın ortasında sanki gizli bir vadide bir kayanın içine oyulmuş mağaramsı odaları, koridorlarla birbirine bağlanmış yerleşim yeri var. Apartman daireleri gibi kat kat dairelerden birine de beni yerleştirmişler. Şimdi bunu dinleyince benim aklıma doğrudan doğruya Kapadokya'daki yeraltı kentleri geliyor. Şu anda ziyarete açık olan Derinkuyu ve Kaymaklı kentleri var ama tabii ziyarete açık olmayan çok sayıda başka yeraltı kenti de var. Kapadokya yeraltı kentleri kayalar içine, yeraltı kaya mağaraları içine oyulmuş bir şehir arkadaşlar. Ve şu anda biz belki 6-7 kat yerin dibine kadar gidebiliyoruz ama çok daha fazlası da var. Ve Kapadokya'daki yeraltı kentlerinin 10.000 sene önce yapıldığı söyleniyor. Daha da eski olabilir. Bu yeraltı kentlerini yapanların kim olduklarını bilmiyoruz ama çok ileri bir teknolojiye sahip olduklarını söylemek mümkün. Çünkü kusursuz bir mühendislikle üstelik de hava bacalarını, yani temiz hava almalarını sağlayan hava bacalarını da eksik etmeden inanılmaz bir galeriler topluluğundan bir kent oluşturmuşlar. Şimdi Yeraltı kentlerine gidenler bilirler. Bazı yerlerde çok dar tünellerden dizlerimizin üzerinde geçmek zorunda kalırız. Bazı yerlerde odaların tavanı yüksektir, rahatça nefes alabilirsiniz. Ama dünyanın başka yerlerinde de yeraltı kentleri var ve genel görüş şudur ki bu yeraltı kentlerini yapan ırk ya da insanlar ya da ziyaretçiler, artık her kimse yüzeyde yaşayamıyorlardı. Yüzeyde yaşayamadıkları için bu oluşumları yapıp oraya saklanmak zorunda kaldılar. Neden saklanıyorlardı? Acaba doğadaki doğal güçlerden, doğanın güçlerinden mi saklanıyorlardı? Ya da onları tehdit eden bir başka grup mu vardı? Yani yine aklımıza iki farklı grubun arasındaki rekabet geliyor. İki farklı grubun arasındaki çekişme geliyor. Ve diyor ki hanımefendi, beni birilerinden korumaya çalışıyorlar. Orada köylerde kullanılan yün yorganlar gibi elle yapılmış yorganlar, döşekler var. Günümüzde kullanılan eşyalardan ziyade hep elle yapılmış şeyler var. Yani bugüne ait değil bu vizyonlar. Sanki geçmişe ait, birkaç yüzyıl öncesine ya da birkaç bin yıl öncesine ait anıların tekrar kendisine ulaştığını görüyoruz. Bana refakat eden uzun boylu bir adam var. Irk olarak Avrupalılara benziyor. Yani Nordik görünümlü. Ve bunu bir yerde yazdım aslında. Kapadokya'yı ziyaret eden, 1960'larda ziyaret eden bir grup arkeoloğun da yine bu tanıma uyan uzun boylu, ince, dünyalı olmadığını düşündükleri bir grup varlıkla karşılaştıklarına dair bir rapor vardır arkadaşlar. Evet, bu adam çok konuşmuyor ancak beni birilerinden koruduğunu biliyorum. Beni dışarı çıkarıyor. Şimdi burada da semboller var. O adam aslında bir tek kişi, yani bu hanımefendiyi korumuyor. Zaten orada saklanmak için orada bulunan bir insan grubu vardı. Ve bir süre sonra dışarı çıkarıyor. Yani bir süre sonra o tehlike geçti ve yeraltı kentlerinde saklanan insanlar artık yüzeye çıkabildiler. Dışarı çıktığımızda inanılmaz güzel bir doğayla karşılaşıyoruz. Ben pek çok yeri gezdim ama böyle bir doğayı hiçbir yerde görmedim. Neden ve kimden kaçtığımı bilmiyorum ama bunun gibi çok fazla rüya var. Sanki farklı zaman dilimlerinde ya da farklı boyutlarda başka hayatlarım varmış da bana küçük bir pencere açılmış, onu izlemişim gibi hissediyorum.
Rüyaların etkisinde kaldım. Uzun süre neye yoracağımı bilemedim. Bir televizyon programında Göbeklitepe ile ilgili programınızı internetten izleyinceye kadar. Orada Göbeklitepe yeniden doğuş enerjisini simgeliyor gibi bir şey söylediniz. Ve ben de yaşadığım bu deneyimi sizinle paylaşmak istedim. Rüyayı satırlara dökmek çok zor. Ama rüyalardaki atmosfer ve gördüğüm şeyler inanılmazdı. Kendimi gerçekten orada yaşamışım gibi hissettim. Şimdi her rüya sıradan rüya değil. Bazen size rüyalarınızda, günlük hayatınızda alamayacağınız kadar yoğun bir eğitim veriliyor. Yoğun bir bilgi akışı sağlanıyor. Ve Göbeklitepe'ye gitmek hanımefendinin hayatında pek çok şeyi değiştirmiş. Elbette çok beklediği bebeğine kavuştuğu için mutluyum. Bu mucizeyi Göbeklitepe mi sağladı, doğa mı sağladı yoksa tıp mı sağladı orasını bilemiyorum. Ama fark etmez. Önemli olan sağlıklı bir bebeğe sahip olması. İkincisi, Göbeklitepe'yi aslında 1,5 defa ziyaret etmiş sanki ve ikinci ziyaretinden sonra bu rüya boyutu açılmış. Yani rüyada kendisine farklı dönemlerde, farklı boyutlarda yine kendisiyle ilgili bir takım sahneler gösteriliyor. Bunların bir amacı olmalı. Hiçbir şey rastlantısal değil. Evrende, yaşadığımız hayatta rastlantı diye bir şey yok. Her şey zamanı gelince bir puzzle'ın, bir bulmacanın parçaları gibi yerine oturuyor. Evet ve devam ediyor hanımefendi, diyor ki bebeğim uyudu, bu kısa aralığı size yazmak için değerlendirdim. Umarım yazdıklarımı doğru ifade edebilmişimdir. Yayınlamaya değer görür müsünüz bilmiyorum ama ben yine de sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum size. Ben teşekkür ediyorum paylaştığınız için hayatınızda yaşadığınız bu güzel mucizeyi. Evet, şimdi doğada, coğrafyada, özellikle de ülkemizde geçmişten gelen pek çok enerjiler var. Anadolu'da biliyorsunuz çok fazla medeniyet yaşandı ve zaten arkeolojik araştırmalar devam ettikçe de biz daha gerilere gidiyoruz. Şu anda 12 bin yıl önce diyoruz ama belki de bu 15 bin yıla çıkacak. Ve geçmişte tüm bu eserleri yapan insanlar yaşadıkları dönemin, mesela Neolitik dönemin şartlarının çok ilerisinde bir bilgiye ve teknolojiye sahiptiler. Göbeklitepe'yi yapanların diyorlar ki işte çanak çömleksiz Neolitik dönemde yaşadılar. Peki ama çanak çömleği yapamayan bu insanlar bu eserleri, bu mimariyi, bu sanatı ve bu teknolojiyi, üstelik de astronomi bilgisine nereden ulaşmışlardı?
Göbeklitepe zaten hala tam olarak çözülmemiş bir sırlar yumağı. Ve şunu da görüyoruz ki ülkemizde belirli noktalar var. İşte mesela Kapadokya, mesela Nemrut Dağı'ndaki tapınak, mesela yeraltı kentleri, mesela Efes, Bergama gibi antik kentler ve daha şu anda aklıma gelmeyen pek çok yerde pek çok önemli merkezler var. Bu merkezler belki bugün değil ama geçmişte aktif bir kozmik enerjiye sahipti. Hatta bunların bazılarının boyutlar arası kapılar üzerine kurulduğu da söyleniyor. Ley hatları meselesi var. Yani dünyanın üzerinde dünyayı bir sinir ağı gibi saran enerji hatları. Konu çok derin ama şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde vakit bulup da, imkan bulup da bu bahsettiğim yerleri ziyaret ettiğiniz zaman, ziyaret edebilirseniz eğer, bunun sıradan bir tarihi, turistik yeri ziyaret olmadığını lütfen hatırlayın. Orada hala yaşayan bir takım enerjiler var. Orada belki sizinle ilgili, sizi davet eden, sizin atalarınızla ilgili bazı bağlantılar var. Ülkemiz bir mucize toprağı. Ülkemizde bütün bir ömür boyunca ziyaret etsek yine de bitiremeyeceğimiz sayıda ilginç yerler, tarihi mekanlar ve mucizeler var. Umarım pandemi sona erdikten sonra yine bir gezide bir araya geliriz ve bunları size yerinde anlatma imkanını bulurum. Arkadaşlar, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum ve sizden bir ricam var. Lütfen kanalda okumamı istediğiniz ve yaşadığınız tecrübelerinizi sadece farahyurdozuistanbul@gmail.com adresine gönderin. Fan kulübüme göndermeyin. Çünkü fan kulübümü beni çok seven arkadaşlarım açtılar ve benim adıma yürütüyorlar. Ama onlar çok meşguller. Zaten kendi işleri var. Kendi işlerinden kalan, arta kalan zamanda bana destek olmak amacıyla bu fan kulübü açtılar. O nedenle size cevap veremezler. Aynı şekilde benim diğer sosyal medya hesaplarıma da yaşadığınız deneyimleri göndermeyin. Onları da her zaman göremiyorum, her zaman bakamıyorum. Yani kanalda paylaşmamı istediğiniz ve yaşamış olduğunuz ilginç deneyimleri ya da sorularınızı sadece farahyurdozuistanbul@gmail.com adresime gönderin, bekliyorum. Bu arada kendinize, evinize ve sevdiklerinize çok iyi bakmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.